Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Bütün arkadaşlarıma e, hayırlı, bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim, bir hafta dilerim. İş hayatında başarılar dilerim ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde, yeni haftada her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde, yeni haftada şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Hepimiz adına güzel bir hafta olur sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz Bursa'da dokuz koşuluk bir program vardı. Osman Gazi Hipodromu'nda birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi sırasıyla verdik. Yine Şanlıurfa'da akşam yarışlarında on koşuluk bir program var. Burada da birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi Şanlıurfa ikinci altılı ganyan analizimize. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar kanalımız ücretsizdir. Sizlerden abone olmanızı istiyorum. Sizlere bir ücret yazmıyor. Sizlere bir para yazmıyor. Sadece kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olmanız adına ben videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Aynı zamanda videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli. Bu bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek arama motorlarında en üst sıralara taşıyacaktır. Bu da sayfamızın hızlı bir şekilde büyümesine sebep olacaktır. Biliyorsunuz artık iş yerimi kapattım. Nikah şekeri davetiye üzerine evlilik organizasyon işim vardı. Pandemi dolayısıyla iş yerimi kapattım. Sadece evimden bu işi yapıyorum arkadaşlar. Kanalımızın büyümesine, gelirimizin artmasına destek olmak isterseniz mutlaka videolarımı beğenin, mutlaka kanalımıza abone olun. Hatta geçmişe yönelik videolarımı da izlerseniz kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır arkadaşlar. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın desteklerini bekliyorum diyerek ben yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi Pazartesi akşam yarışları Şanlıurfa ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da on koşuluk bir program vardı. Az, az evvel birinci altılı ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi Şanlıurfa ikinci altılı ganyan analizimize. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla başlayacak. üç yaşlı Arapların bin mesa-, bin yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla başlayacak. Öncelikle isim arkadaşlar, son yarışında sizlere hayatının ilk koşusunda banko vermiştim. on dokuz lira gibi bir ganyanla yakın ara dördüncü gelen iki numara Can Polat Han bir galopla çıkmıştı o yarışa. Şimdi iş durumu daha iyi görünüyor. Güntay'ın temsilcisi Sayın Bubo Can Polat'a ait bugün ekürü koşma avantajı da bulunan iki numara, iki numara Can Polathan isimli safkanın yarışı kazanmasını bekliyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Aynı zamanda bu safkan üç numaralı Hasan'ın Oğlu isimli safkanla da ekürü olarak start alıyor. Yine hayatının ilk koşusunda çok güzel bir yarış çıkaran E, altı numaralı Pıtır arkadaşlar, bu safkanda hayatının ilk yarışında biliyorsunuz aprantisi Yunus Çelikbaş idaresinde güzel bir ikincilik yapmıştı. Bugün yine Yunus Çelikbaş arkadaşımız biniyor. altı numara Pıtır da benim ikinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen bir Kılıç Baylım tayı olan, bir Bamka üç torunu olan dokuz numaralı Bedocan'da Fethullah Falan idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Son iki safkan vereceğim buraya. Yine Berksoy temsilcisi on üç numaralı Tumbul Yeter bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. E ben bu safkanda bugün e, dördüncü şanslı isim olarak tutuyorum ve beş numaralı Atom Karınca temsilcisi beş numaralı Lider Kartal'da burada beşinci şanslı isim olarak veriyorum. Burayı da iki, altı, dokuz, on üç ve beş şeklinde değerlendirdim. Ve Altıgan ikinci ayağı dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Burada da son iki yarıştır sizlere birinci at verdim. Bugün yine birinci at vereceğim. Toşur temsilcisi iki numaralı A Yusuf. Gerçekten güzel bir safkan. Kendine geldiğini düşünüyorum. Pandemiden sonra e, bugün Menderes Avşar İdaresi'nde birinciler çok yakın görünüyor arkadaşlar. Bugün birinci şans safkanım olacak. Yine kalitesine inandığım, bir türlü eski günlerine geri dönemeyen Şimşek'in oğlu temsilcisi on üç numaralı Öz Yazar. Bugün Vedat Kızmaz İdaresi'nde idmanda bir isim arkadaşlar. Bu safkanda dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine beş numaralı Yaşar'ın oğlu, özellikle birinci geldiği yarışta gerçekten bundan sonra bu safkanı hep tek atacağım dedim ama bozuldu. Son yarışında güzel bir ikincilik yaptı, kendini hatırlattı. Bugün Mehmet Doğan idaresinde yine etkili olabilecek bir isim arkadaşlar. Bugün üçüncü şansı veriyorum bu isme de. Yine burası iki on üç beşin dışına çıkar derseniz, sürpriz ararsanız özellikle bir numaralı Kaba Haydar ağasının tayı bir numaralı Hayatoğlu isimli safkanı dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine Gobak Bey temsilcisi on iki numaralı Mirri Berri Necmi Altın idaresinde beşinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine on dört numaralı Ünlü Prens isimli safkan da İsa Akyavuz idaresinde dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir sevgili yarışseverler. Ve ikinci altının üçüncü ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Burada banko bir isime devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada özellikle şunu ifade edeyim. Tayland'dan beri gerçekten çok değişik yarışlar yapan, kimi yarışta on boy startta kaldı, yetişti. Tayland'daki yarışlarını anlatıyorum. Kimi yarışta gerilerde çok takıldı, yetişti ama son yarışında gerçekten usta atlar gibi, kaliteli safkan gibi koştu. Ve ben gruptan, e, özellikle grupta çok formsuz isimler var. Mesela bir numara Harzem Şahlı çok kaliteli bir safkan ama belli ki bir sorunları var. E, bu gruplarda başarılı olamıyor. Yine iki numara Bilekkaya yine kaliteli bir safkan ama bu gruplarda başarılı olamıyor. Formsuzlukları var ama ben uygun grupta olduğunu düşündüğüm, son yarışında da çok formda olduğunu düşündüğüm e, Burcu Hanım'ın tayı anne kanatlı Devirhan'a dayanıyor. Biliyorsunuz Devirhan da Volga iki temsilcisiydi. Yani e, Angora temsilcisi on numaralı Kılçık'ın ben bu grubu rahat geçeceğine inanıyorum. Bugün ben banko tercihimi on numaralı Kılçık'tan yana kullanıyorum. Necmi Altın İdaresi'nde günün banko ismi olarak veriyorum ve ikinci altının dördüncü ayağı. dört yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak açık grup üç yarışı Şanlıurfa'nın kurtuluşu koşusu. Şanlıurfa adına, Türkiye adına çok anlamlı bir koşu. Burada yine bu mesafeleri çok iyi koşabilen bir isim var. Kaliteli safkan Sayın Atalay Turan'a ait, özellikle mesafesinde çok kaliteli yarışlar yapıyor. Yalaz temsilcisi dokuz numaralı Pirsus bugün Mehmet Doğan idaresinde yarış kazanmaya en yakın görünen isim arkadaşlar. Yine burada bu safkanın kötü koşması durumunda diyeceğim. Çünkü son yarışlarında yine eski günlerine doğru giden hızlı bir şekilde formu gelişen bir safkan var. beş numaralı İpekçi Han arkadaşlar. Gerçekten beş numaralı İpekçi Han e, formunda çok büyük bir sıçrama, çok büyük bir yükselme görüyorum. Bugün ikinci şanslı isim olarak önereceğim bu safkanı. Yine çok kalitesine inandığım bir isim. Son yarışlar kötü olsa da Turbo Edo orijiniyle Evren bir'in de torunu olan üç numaralı Despot'u ben burada üçüncü şanslı isim olarak, sürpriz isim olarak sizlere öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Şey, altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yukarı yaşlı. Evet, altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç, üç yaşlı Arapların bin yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada yine çok güzel bir yarış koştu hayatının ilk yarışında. Turgut Reis'in torunu olan bir numara Ali Bey isimli safkan. Gerçekten çok güzel bir yarıştı arkadaşlar. O yarışın tekrar etmesi durumunda bugün bu rakiplerini geçebilir. Bugün Halil Polat idaresinde piste çıkacak. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak yine on bir numaralı Horik Can. Benim beğenimi kazanan bir başka isim, bir Yavuz Şah temsilcisi, bir beyaz martı torunudur arkadaşlar. on bir numara Horik Can benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak olan Kırıma'nın temsilcisi üç numaralı Kalbinoğlu, biliyorsunuz Sayın Abdülhamit Yardımcı'ya ait. Kendi safkanlarına biniyor bugün Ferit Yardımcı arkadaşımız. üç numara Kalbinoğlu üçüncü şanslı ismimiz ve son isim olarak da beş numaralı Süskün isimli safkanı Mahmut Ünlü idaresinde yarışsever arkadaşlarıma öneririm. Ve altılı ganyanın son ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on beş yarışta tamamlanacak. Burada da yine son yarışın tekrar etmesi durumunda adeta kantarmada kazandı. Çok rahat kazandı. Kaptan Rio temsilcisi Sayın Ömer Demir'e ait E, bugün Caner Tepe İdaresi'nde piste çıkacak on numaralı Korkusuz Adam'ı bugün yine birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine beş numaralı Yellow Fatherly. <clears throat> Evet, beş numara Yellow Fatherly zaman zaman çok şaşırtan yarışlar yapıyor. Bugün özellikle Burak Bektaş arkadaşımızı üzerinde gördüm. O yüzden ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışlar kötü olsa da bir numara Balıkçı Faik özellikle temposunu kurması durumunda bugün altmış bir kilo sikletine rağmen bu grupta bu mesafede etkili olacak bir diğer isim, biliyorsunuz Sayın Haşim Tınaz'a ait çok iyi ahır bakımı olan bir numara Balıkçı Faik'i Menderes Avşar İdaresi'nde üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Demdem bu mesafelerde hep tabelanın içerisinde yer alıyor. Özellikle Ferit Yardımcı Safkan'a ısrarla biniyor arkadaşlar. Bugün dördüncü şanslı ismimiz ve son yarışını bu mesafelerde çok rahat kazanan iki numara Sihirbaz Kız ve son isim olarak da on iki numaralı Altan abi, bir Salvador yavrusu, bir Asi Kır torunu. Aynı zamanda dokuz numara Haritacı Kız da çok beğendiğim bir isim. Biliyorsunuz on iki numara Altan abi, dokuz numara Haritacı Kız ve on altı numaralı Kıvırcık Prenses isimli safkanla da ikili olarak start alıyor. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Umarım haftaya güzel başlarız arkadaşlar. Tahminlerimizde umarım e, iş hayatınızda da güzel bir başlangıç olur. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta temenni ederim. Hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.